120 ile çalışması gereken şu adaptörümüzü patatesten aldığımız enerjiyle çalıştırıp telefonumuzu şarj edeceğiz. Şimdi mıknatıslarımızı şöyle koyuyoruz. Bu sargı işine çok dikkat ediyoruz. Burası çok önemli zira. 3 tur borunun üzerinden geçmesi gerekiyor. Şu şekilde. Evet. 3 tur bobinimizi sardık. Bundan 2 tane yapacağız arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Ve patatesimizi tam ortadan keseceğiz. Bobinlerimizin birisini bir patatesin tam ortasına, diğerini de diğer patatesin tam ortasına yerleştiriyoruz. 300 tur sardığımız bobin telimizin uzun ucuna ferit boncuğumuzu takarak üzerinden bu teli bir kere geçiriyoruz. Şimdi eksi kablomuzu sol tarafa takıyoruz. Tam bobinin patatese girdiği kısmına takıyoruz. Artı kısmını da bobinin patatese girdiği kısma takıyoruz arkadaşlar. Ve adaptörümüzü patatesimizin sol tarafındaki tarafa takıyoruz. Bir ucunu diğer ucuna getiriyoruz. Diğer tarafa takıyoruz. Bu saatten sonra arkadaşlar biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Zira elektrik çarpabilir her an. Görüyorsunuz arkadaşlar, herhangi bir hile hurda yok. Tamamen sistem bu şekilde çalışıyor. Özellikle bobin ölçülerine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Telefonumuzu takalım. İnşallah telefonumuzu patlatmaz.
Kes palavrayı, ölçüsüz atmaya başladın.
Telefonumuzu deneylerimin birinde bir gün havaya uçuyor. Aynen. Burada dokunmuyoruz kesinlikle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şarjımız başladı. Kırmızı ışık yanıyor telefon üzerinde. Telefonumuzu kapatalım. Bir de kapalıyken deneyelim. Biraz tekrardan kapalıyken şarj etmeye başladı arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Mükemmel bir şekilde şarj ediyor arkadaşlar. Bununla 5 voltluk herhangi bir vantilatörü de çalıştırabilirsiniz. Motoru da çalıştırabilirsiniz. Fark etmez.